Herkese merhaba. Lütfen videolarımdan faydalanıyorsanız, eğer ki beğeniyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bugün size halk arasında deve hörgücü diye bilinen bu ensede bir topaklanma oluyor, boyun öne. Hem boyun düzleşmesi için hem de o oradaki deve hörgücü, yani aslında şöyle bir karışıklık olabiliyor. Omuzlar içe doğru, masa başı çalışanıysanız hep o bilgisayara baktığınız ve önünüze baktığınız için duruş bozukluğundan meydana gelen bir durum. Aynı zamanda hani belli kasların güçsüzlüğü ve oradaki dengesizleşmeden meydana geliyor. Aynı zamanda da bu konunun netleşmesi gerekiyor. Kesinlikle atlandığını düşünüyorum ben. Steroid yani kortizon kullanan kişiler, tüp bebek tedavisi gören kişiler, aynı zamanda strese bağlı böbrek üstü bezlerinin kortizol üretmesiyle meydana gelebiliyor. Burada bir yağlanma. Diğer türlü de duruş bozukluğundan meydana gelen oradaki yumuşak dokuda problem olmasından kaynaklanıyor. Ama diğer türlü bir sebep varsa bunun sadece hareketle geçmeyeceğini, egzersizle geçmeyeceğini bilip o yönde de işte ya tedavinin bitmesini beklemek gerekir ya da benim her zaman dediğim gibi yaşasın nöro dönüşüm ve düşünceleriniz, stresiniz, bakış açınız değişmek durumunda. Çünkü yaşadığımız her olay aslında tümüyle bizim yansımamız. Bugün oraya girmeyeceğim ama başınızı önde eğik tutuyorsanız eğer genel olarak beyniniz nerede düşünüyor? Yani geçmişte mi, gelecekte mi? Başımızı böyle kaldırıp baktığımız zaman, çünkü farklı bir yerdeyiz, başımız önümüzde farklı bir yerdeyiz. Onun için hep söylediğim şey, lütfen takılı kalmayın. Bir şey yaşandı, bitti, bugün mutlu da olduk, bitti, üzüldük, bitti, kızdık, bitti. Hiçbirimiz ermiş falan değiliz. Lütfen onu kaldırıp hop yeni bir sayfa. O yeni sayfayı açmayı bilmek gerekiyor, takılmamak gerekiyor. Bunlar diğer videolarımda bulabileceğiniz çalışmalarımızda çok çok detaylı, yeniden bir yazılım yapmak adına programladığımız alanlar. Ama bugün sadece ve sadece duruş bozukluğundan kaynaklanan Boyundaki bu kasların ve kürek kemiğinin dengesiz çalışmasından meydana gelen deve hörgücünden kurtulmak için neler yapabiliriz? Yine söyleyeceğim gibi düzenli olarak tekrar ettiğinizde mükemmel. Ama bunu ediyor olmanız lazım. Yani ben bana gelen kişilere de sürekli bunu egzersiz olarak vermiyorum. Ev ödevi olarak veriyorum. Ev ödevini yaparsa düzeliyor. Yoksa sürekli aynı sarmalın içinde gidiyoruz. Tabii bu sarmalın içinde neden gidiyoruz? Hangi duygulanımda ve bundan kurtulmak için neler mümkünü dediğim gibi farklı bir platformda halletmek gerekiyor. Evet, şimdi sıradaki hareketlere geçiyoruz. Evet, şimdi chin tuck dediğimiz bir hareketi yapacağız ama burada dikkat edilmesi gereken şey, bu çok önemli. Önce düz, düz duruyoruz ve lütfen çene hizasında bakın. Yani yere bakmayın ya da yukarıya bakmayın. Düz bakmak için çenenizin hizasında karşıya bakıyoruz. Ve sonrasında elinizi buraya koyup bakabilirsiniz. Çenemizi yere bakmıyoruz. Bu pozisyonda değiliz. Çenemizi geri çekiyoruz. 3 saniye kadar durup serbest bırakıyoruz. Tekrar çekiyoruz, serbest. Bunu yerde de yapabilirsiniz. Kafanızı yere bastırarak da yapabilirsiniz. Yalnız lütfen çalışma ortamında da yapabileceğiniz şeyler bunlar. Sadece ve sadece şunu yapmayalım, dikkat edelim. Geri çektik. Öne uzatıp burayı ekstra var olan şeyi daha fazla belirgin hale getirmeyelim, sıkıştırmayalım, orada bir gerginlik yaratmayalım. Sadece çekip 3 sayı tutup bırakıyoruz. Bunu 10 tekrardan 3 set yapıyoruz. Çok basit bir hareket. Çalışıyorsunuz, masa başındasınız. Bir ara karşıya bakıp bunları yani 10-10-10 yapabileceğiniz vakitlerin olduğunu düşünüyorum. Veya evinize geldiniz. Çok zamanınızı almayacak. Sadece bundan kurtulmak isteyin. Aslında o değişim dönüşümü istemeniz gerekiyor. Sonra ben bu duvarı sevdim. Kaçtır bunu kullanıyorum. Duvara sırtını yaslıyorsun. Başını da yasla. Sırtın ve başın yaslı. Kollarını dümdüz kaldırıyorsun ve indiriyorsun. Buraya kaldırdık. Yine bir iki saniye durduk ve sonra indirdik. Bu hareketi de yaptıktan sonra aynı zamanda bunlar boyun düzleşmesi için de iyi gelecek şeyler. Ellerinizi arkada böyle birleştiriyorsunuz. Tuttunuz, çektiniz ve başınız arkada yarım daire yapıyor.
Bu şekilde yarım daire. Kolunuz havadayken buradasınız, arkadan yarım daire. Omuzlarınız açık. Omuzları açtım. Kürek kemiklerimin birbirine yaklaştığını hissediyorum. Bunu da bitirdikten sonra kollarımızı kulaklarımızın tam hizasında arasında kaldırıyoruz. 2 saniye tutup indiriyoruz. Bu hareketlerin hepsi 10 tekrar 3 set. Deminki de öyleydi. 10 tekrar 3 set. Bunu kaldırıyorum. Yine karşıya bakıyorum. Ama kolunuz burada öne gelmesin. Tam kulak hizasında ve indiriyoruz. Bu da bittikten sonra çok önemli bir bölge. Kürek kemiklerimizin uç kısımları. Bu onun altındaki kaslar. Burası güçlü olduğunda otomatikman sırt buraya doğru gitmiyor. Omuzlar buraya doğru dönmüyor. Bu yüzden aslında sihirli şey hareket bu ve orası güçlü olduğunda asla bu hale gelmiyorsunuz. Demin belirttiğim gibi kortizon tedavisi, aşırı stres, tüp bebek tedavisi, bütün bunlar yoksa sadece duruş bozukluğundan kaynaklanıyorsa diye söylüyorum. Burada kollarımızı V şeklinde kaldırdım. Avuç içlerim yana bakıyor ve bir W çiziyorum. Ne yaptım? Omuzlarımı açtım. Kürek kemiklerimi arkada birleştirdim, hissettim ve aşağıda omuzlarım ve uzattım. Tekrar yapıyorum. Eğer bunu buradan yaparsanız kürek kemiklerinizi aynı şekilde hissedemeyeceksiniz. O yüzden yanlara doğru buradan W'ya, yani sırtımın arkasına saklıyorum dirseği, sırtımın arkasına sokmaya çalışıyorum. Oraya, dolayısıyla omuzlarım açıldı. Kürek kemiklerinin uçları alttan birbirine doğru geldi ve uzatıyorum. Yine bunu da 10 tekrar 3 set yapıyoruz. Ve şu ve şu halimizden, ense düzleşmesinden ve oradaki o deve hörgücünden kurtuluyoruz. Stresi, kaygıyı bırakmak adına neler yapabiliyoruz? Onun için de nöro dönüşüm diyorum. Çok basit, belirli düşünceleri, olaylara baktığınız bakış açılarını değiştirmek gerekiyor. Her bir olayı tek tek ele almıyoruz. Aslında sistemin nasıl işlediğini bilirseniz, yaşadığınız bütün olaylar sizin yansımanız, sizi yansıtıyor. Eğer yani bizi yansıtıyor, bizim kendi yansımamız. Bunu bilirsek Bakış açımız değişiyor. Hani düşünmeyin tek tek her şey için bunu nasıl öğreneceğim. Bu çalışma sistemini, bilinçaltını bilirsek eğer, bu sistem nasıl çalışıyor, bu mekanizma nasıl çalışıyor, bize ne yapıyor, nasıl ne öğretiyor, biz niye bir şeylerle karşılaşıyoruz? Çünkü biz bir enerjiyiz, manyetik bir alanımız var ve sürekli yayın yapıyoruz. Yaptığımız yayın doğrultusunda bir şeylerle karşılaşıyoruz. Ne yayın yapıyorsak, hangi frekansta, radyoyu düşünün, hangi frekans aralığına geldiğinde ne çekiyor? Aynı onun gibi birbirimizi ve olayları çekiyoruz. Kendinize iyi bakın. Videolarımı paylaşmayı da unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Hepinize sağlıklar diliyorum. Görüşmek üzere.